Merhabalar, bu sabah bölgeden gelen ilk görüntülere baktığımızda Şam'a bağlı güçlerin Süveyda kentinin girişine doğru ilerlediği görülüyor. Ki bu görüntülerin hemen akabininde yaklaşık bir iki saat sonra Süveyda'nın batısında bulunan Kenaker köyü civarında Şam'a bağlı güçler ile Dürzi savaşçılar arasındaki çatışmalar tekrar şiddetlenmiş durumda. Özetle son yetmiş iki saattir Cermana'da başlayan çatışmalar Sahnaya'yla devam etti ve bu çatışmalar bugün Süveyda kentinin girişinde devam ediyor. Şimdi Sahnaya ve Cermana'daki çatışmalarda Şam'a bağlı makamlar yirmi sekiz kişinin hayatını kaybettiğini ifade ediyor ama bölgeden gelen görüntülere baktığımızda ölü ve yaralı sayısı çok çok daha fazla. Şimdi bazı noktalarda Şam'a bağlı kaynaklar, daha doğrusu makamlar, valiler, işte ordu güçleri falan, hani bazı işte silahlı dürzilerin sağ bir şekilde ele geçirildiğini de açıklıyor. Hatta videolarını da yayınlıyor. Şimdi bu çatışmalar devam ederken ikinci kez hem Şam'a bağlı bir heyet hem de Dürzi liderler masaya oturdu. Ama henüz yani masaya oturulan liderlerle Şam heyeti arasında bir uzlaşı çıkmış değil. Şimdi Şam Kırsalı Valisi Amir Şeyh de yapmış olduğu açıklamada Cermana'daki olay bir güvenlik noktasına düzenlenen saldırıyla başladı. İki güvenlik personeli hayatını kaybetti, biri yaralandı. Eşrefiye Sahnaya'da yasa dışı bir grup güvenlik güçlerine hedef aldı ve birçok personelin ölümüne yol açtı. Dini sembollere yönelik herhangi bir hakarete karşı sıfır tolerans politikamızı vurguluyoruz. Süveyda ve Kuneytra valileriyle birlikte Eşrefiye Sahnaya'yı ziyaret ettik. Toplumun önde gelen isimleriyle bir araya geldik ve devlet kurumlarının yeniden tesis edilmesinin önemini vurguladık. İsrail'e ait bir hava aracı Eşrefiye Sahnaya'daki güvenlik güçlerine hedef aldı. Bir güvenlik mensubu hayatını kaybetti. Tüm Suriyelilerle eşit bir duruş sergiliyoruz ve güvenliğin koruması ortak bir sorumluluktur. Başta Yüce Peygamberimiz olmak üzere dini kutsallara yönelik herhangi bir hakarete kesinlikle müsamaha gösterilmeyeceğini bir kez daha teyit ediyoruz. Güvenlik güçleri Sahnaya girdi ve şimdi yerel önde gelen isimlerle birlikte tek bir ekip olarak çalışan birleşik bir yönetim var. Saldırının sorumlularının hesap vermesi ve etkilenen sivillere tazminat ödenmesi konusunda bir anlaşmaya varıldı. Tüm Suriyelilerle eşit bir duruş sergiliyoruz. Herkes haklar ve sorumluluklar bakımından kanun önünde eşittir. Silahlar yalnızca devlet kurumlarının elinde olmalıdır. Böylece sivil barış sağlanabilir.
Uygulanması gereken yasalar ve yerinde doğruların tesisini gereken gerçekler vardır diyor Şam Kırsalı Valisi Amir Şeyh. Şimdi Sana'da, yani Suriye'nin resmi haber ajansı da geçmiş olduğu haberde Şam Kırsalı Valisi Amer El Şeyh, Süveyda Valisi Mustafa El Bekkur ve Kuneytra Valisi Ahmet El Dalati şehirdeki devam eden olaylar hakkında fikir birliğine varmak için Eşrefiyet Sahnaya kentinden bazı şeyhlerle bir araya geldi diye de bu haberi teyitledi diyebiliriz. Ayrıca Dürzilerin liderlerinden olan Hikmet El-Hicri de bugün yaptığı açıklama ile uluslararası koruma talep etti. Şimdi Hikmet El-Hicri yapmış olduğu açıklamada şunları söylüyor uluslararası topluma seslenerek. Bizler Suriye'deki Dürzi topluluğu olarak halkımızın uğradığı sistematik baskılar, tehditler ve toplu katliamlar karşısında artık tahammül edemez hale geldik. Kadınlarımız, çocuklarımız ve yaşlarımız güvende değiller. Toplumumuzun maruz kaldığı bu insanlık dışı uygulamalara karşı uluslararası toplumun sessiz kalması kabul edilemez. Bu bağlamda uluslararası toplumdan ve özellikle Birleşmiş Milletler'den halkımız için uluslararası koruma talep ediyoruz. Bu koruma talebi halkımızın yaşama hakkını ve güvenliğini temin etmeye yöneliktir. Bu meşru talebimiz bir halkın kendi varlığını sürdürme hakkının ifadesidir. Bizler barışçıl bir yaşam istiyoruz. Ancak bu ancak halkımızı hedef alan saldırıların durdurulması ve uluslararası düzeyde güvenliğimizin garanti altına alınması ile mümkündür. Tarihe tanıklık edecek bu çağrımız bir yardım çığlığıdır. Lütfen bu sese kulak verin. Halkımızın hayatta kalma mücadelesine destek olun diye Dürzi toplumunun ruhani liderinden Hikmet El-Hicri'den böyle bir çağrı geldi. Ayrıca İsrail'de ikamet eden, yani İsrail'de yaşayan bir başka Dürzi ruhani lider Muvaffak Tarif de İsrail'in Suriye konusunda çeşitli talimatlar verdiğini açıkladı. Ve hiç kimsenin Dürzilere karşı harekat başlatmasına izin vermeyeceğiz diyen Muvaffak Tarif, Netanyahu'nun Suriye konusunda özel talimatlar verdiğini ve yakında büyük değişimlerin yaşanacağını vurguluyoruz diyor. Yani Netanyahu'nun özel talimatlarıyla Suriye'de yeni şeyler göreceğiz diyor ruhani lider. Ayrıca Suriye'de bir açıklama yaptı. Şimdi bu çağrılara ilişkin Suriye Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada Diyor ki e, ülkenin iç işlerine her türlü dış müdahaleyi reddediyoruz. Suriye hükümeti ülkedeki tüm toplulukları korumaya kararlıdır diyor. Suriye e, Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada ve Suriye'nin iç işlerine yönelik her türlü dış müdahaleyi reddederek yasa dışı silahlı grupların uluslararası koruma taleplerinin tamamı hukuka aykırıdır ve bunları tamamen reddediyoruz sözlerini kullanıyor. Ve açıklamanın devamında Dışişleri Bakanlığı bu yasa dışı grupların davranışları ve talepleri Suriye'yi istikrarsızlaştırma, birliğini tehdit etme ve ülkenin her yerinde güvenliği sağlama yönündeki ulusal çabaları zayıflatma girişimidir diyor. Ve Dışişleri Bakanlığı, Dürziler de dahil olmak üzere Suriye halkının topluluklarını ayrımcılık yapmadan koruma taahhüdünü yineliyoruz ve onlar Suriye halkının ve milletinin ayrılmaz bir parçasıdır diyor. Suriye Dışişleri Bakanlığı da hani ulusal müdahale, uluslararası müdahale çağrılarına bu şekilde bir cevap veriyor. Şimdi İsrail'de dün yaralanan üç Dürzi savaşçıyı e, helikopterlerle tahliye edip tedavi için hastaneye kaldırdı. İlk olarak bu haberi İsrail medyası girdi ama ardından e, İsrail'den resmi bir açıklama da geldi. Yani bu haber doğrulandı. İsrail ordusunun üç Dürzi savaşçıyı helikopterlerle taşıyıp tedaviye götürdüğüne yönelik. Ayrıca İsrail Maliye Bakanı da bugün yapmış olduğu açıklamada Suriye parçalanıp bölünene kadar savaşı durdurmayacağız dedi. İsrail'den her dakika Dürzi Şam çatışmasına ilişkin çok sert açıklamalar gelmeye devam ediyor. Şimdi Kuzeydoğu Suriye yönetimi de bir açıklama yaptı bugün. Şimdi Kuzeydoğu Suriye yönetimi yapmış olduğu açıklamada Şam kırsalında Şam iktidar güçleri ile Dürziler arasında yaşanan çatışmalara ilişkin şunları ifade ediyoruz deniliyor. Şimdi Şam kırsalındaki askeri çatışmalar karşısında endişelerimizi dile getiriyoruz. Durumun kötüleşmesinden Şam iktidarının sorumlu olduğunu belirterek, bakın Şam iktidarının sorumluluğu olduğunu belirterek şiddetin derhal durdurulması ve siyasi çözüm için adımların atılması çağrısında bulunuyoruz deniliyor. Ve katletme, korkutma, nefret söylemi ve mezheplerin tehdit edilmesinin kınandığı açıklamada güvenlikçi yaklaşım ve şiddetin ülkeyi tehdit ettiği, çatışma ve yıkıma doğru götürdüğü ve toplumsal parçalanmayı hızlandırdığı belirtiliyor. Ve Kuzeydoğu Suriye yönetimi bu çatışmaların Suriye'nin birlik ve istikrarına hedef almak isteyen dış güçlerin müdahalelerine yol açtığını dikkat çekerek, yani dış güçlerin müdahalelerine yol açtığını ifade ederek ve buna dikkat çekerek güvenliğin sağlanması, saldırıların durdurulması, fitne kaynaklarının kurutulması ve mezheplerin tehdit edilmesinin son bulması çağrısında bulunuyoruz diyor.
Ve Kuzeydoğu Suriye yönetimi Suriye'de siyasi sürecin yeniden tesis edilmesi, Suriye halkının istekleri doğrultusunda hakların ve insan onurunun korunduğu demokratik bir anayasanın oluşturulması, yurttaşlık ve adalet temelinde bir devletin kurulması için tüm Suriye bileşenlerinin katılacağı geniş bir ulusal kongre çağrısında bulunuyoruz diyor. Açıklamada iki dikkat çeken detay var. Birincisi bu çatışmalar yani Şam'ın sorumluluğunda diyor e, Kuzeydoğu Suriye yönetimi. İkincisi de tüm aidiyetleri içeren yani geniş bir ulusal kongre çağrısında bulunuyoruz diyor. Şimdi bilindiği üzere ulusal kongreyi e, Şam geçici yönetimi kabineyi açıklamadan önce işte kurmuştu, yürütmüştü ama kendi temsilcileriyle yapmıştı. Şimdi Kuzeydoğu Suriye yönetimi diyor ki yani bu sorunların çözümü mümkün. Her kesimi dinleyerek, her kesimin temsiliyetini sağlayarak bu çatışmaları, bu e, yani ülkenin bütününe tehdit olan meseleleri çözebiliriz diyor. Tabii bir karşılık alır mı? Şu an için sanmıyorum açıkçası. Çünkü geçici yönetim her geçen gün biraz daha biz biliyoruz, bizim dediğimiz doğru mantalitesiyle hareket ediyor. Ayrıca IŞİD de Suriye'deki faaliyetlerini arttırmış durumda. Şimdi terör örgütü IŞİD e, Deir ez-Zor'da El Cezra bölgesinde S D G'ye yönelik bir saldırı düzenlemiş ve S D G saldırıda beş savaşçısının hayatını kaybettiğini açıklıyor. Şimdi bilindiği üzere geçtiğimiz aslında hafta A B D'de, daha doğrusu uluslararası koalisyon da IŞİD hareketliliğine dikkat çekmişti. Hatta IŞİD Ahmet Şara'yı da tehdit etmişti. A B D'nin işte e, terörizmle savaş anlaşmasına katılma falan diye. Bugün de baktığımızda aslında IŞİD S D G'ye bir kez daha saldırarak beş S D G savaşçının, e, savaşçısının hayatını kaybetmesine sebep olmuş. Şimdi Suriye'deki gerginlik bu noktada bu anlattığım gelişmelerle devam ediyor. Elbette ki ilerleyen saatleri de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.